Böyle vurmuş. Oradan yama da olmaz bunlar.
Aa baksana abi, sanki şuradan da vurmuş gibi ya, baksana.
Yok yok yok. Oradan yok. Kirkolu'yu çek bak, Kirkolu'yu bak. Bunları yapanlar madde bağımlı. Tamam mı?
Olabilir.
Bıçağı nasıl atacağını bile göstermiş yani. Lastikçiye götürdüm ben sabah. E diyor, bu diyor bıçak dik girse diyor. Benim çocukta vardı şey, saat geliyorum diye. O çekti var mı? Şey var. Bak öndeki araba da var.
Ha, onu da çekiyor.
Bak.
Nasıl yapmışlar?
Bak. Ya bu da bilinçli yani. Şimdi bunu dik atsa böyle bıçağı, bu yama oluyor. Ama yan atınca bıçağı yama olmuyor bu. Sabah kalktık, bizim sokaktaki bütün araçların lastikleri bıçaklanmış şekilde. Sadece bizim sokakta değil, arka sokak, diğer sokaklar, otopark. Toplam yüz civarında araç var. Tabii polis bunun sayısını aldı. Kesin rakam belli değil ama bizim sokakta bir yirmi beş otuz araç vardı. Her sokakta olsa yüz araca yakın araçların lastikleri kesilmiş şekilde. Şüphelendiğimiz şey yok. Saat yedi, altı buçuk yedi civarında fark edildi iş saatinde. He, komple bıçaklanmış. Bir de bıçakları yan atılmış, bilinçli atılmış. Bıçağı dik atsa yama yapılacak lastik. Ama bıçağı yan atınca bu yani kasti yapılan bir şey. Lastikçiye tamire götürdüğümüzde lastikçi diyor ki bu bıçak diyor dik atılsa diyor buna da yama yapılır. Ama diyor bu yana atıldığı için diyor buna diyor yama yapılamıyor diyor. Basınçtan diyor tekrar patlar bu diyor. Herkesin en az beşer bin lira bir masraf var. Kimisinde iki lastik, kimisinde üç lastik. E, tabii polis geldi, gerekli tutanaklarını tuttu, gitti. Yani biz bunu kim yapıyor, kimler yaptırıyorsa bunlardan şikayetçiyiz. Gerekli önlemlerin alınmasını istiyoruz. Yani bu çevrede şüpheli şahıslar üzerinde gerekli bir araştırma yapılmasını istiyoruz.
Yani biz bu insanlara ne yaptık da bizim malımıza zarar veriyorlar? Yani bu milli servet yani. Biz ne güçlere bu arabamızı almaya çalışıyoruz. Hani gelip bizim malımızı gasp ediyorlar. Yani ayıp bir şey, yanlış bir şey yani. Ben işçiyim, çalışıyorum. Ee, sabah kalktım, arabam lastiği böyleydi. Yazık günah değil mi bize? Hani bu hayat pahalılığında, bu hayat şartlarında hani niye yapılıyor? Yazık günah yani ya. altı bin lira.
Dört lastiğinizi.
Dört lastik. Yani yazık günah değil mi? Ben bu parayı kimden alacağım yani? Benim mağdurumu kim giderecek? E ben işçiyim, maaşım belli. Bir şikayetçi olduk, polisler geldi, kolluk kuvvetleri geldi, baktı. Hani ne diyelim artık yani, Allah bildiği gibi yapsın. Allah ıslah etsin yani.
Paylaşım Orada yayınlayacağız. Ee, sabah bizim arabanın lastiklerini bakarken
Büyük bir şey ya.
Ne servet?
Milli servet ya.